Merhabalar efendim. Herkese yeni bir hafta diliyorum. Pazartesi fıkracınız olarak yeni bir fıkrayla karşınızdayım. Bugünkü fıkramızın konusu sürpriz. Hemşire olan kadın hastanedeki gece nöbetinden sonra yorgun argın bir şekilde sabahleyin evine döner. Kocasını uyandırmamak için sessizce yatak odasına gider. Bir de ne görsün, yatakta iki ayak yerine dört tane ayak. Çok sinirlenmiş. Hemen beyzbol sopasını alarak bütün siniriyle, hırsıyla beraber bunlara vurmaya başlamış. Kafa, göz gitmiş. Ciyaklamalar ve bağırışmalar arasında yoruluncaya kadar vurmaya devam etmiş. Nefes nefese kalınca da yorulunca vurmayı bırakmış, bir bardak su içmek için mutfağa gitmiş. Ama ne görsün, kocası mutfakta gazete okuyor. Karısının geldiğini gören adam, annenler sürpriz yapıp akşam bize gelmişler. Babanla birlikte yatak odasına aldım onları. Uyanmışlarsa bir hoş geldin dersen iyi olur.